Devam. Sahura doğru Hatipoğlu Nihat. Devam ki, devam ki. 120 saat yayın çıktı. 120 saat yayın nasıl çıktım? Gecenin ikisi, ikisi, iki, gece 2. Gece 2'de sizle yayın yapıyorum be. Sizle yayın yapıyorum be. Gecenin ikisi.
Sen mi korkaksın ben mi ibne?
Selamun aleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
Orospu çocuğu, çok rahattım ya. Çok rahattım o an ya.
Uğraşma benim gibi aksiyle, girerim o götüne taksiyle.
Sinirim bozuldu.
Ne bu? Ha tamam, ben bu oyunu oynayacağım. Eksi aklını tut. Resident Evil 7. Ben onu oynayacağım. Herkes bana oynayamazsın dedi. O oyunu oynayacağım. Net bir şekilde size söylüyorum yani. O oyunu ben yayında oynayacağım. Ve korkmayacağım üzerine temin edemiyorum. Korkacağım büyük ihtimalle ama o oyunu ben yayında oynayacağım.
Sağda bekle bekle bekle.
Bekle, senin amına koyacağım senin.
Abi.
Yanlışlık mı var o kıyafette, bana mı öyle geliyor? Kızın vücudu mu bir değişik? Kapatalım, ban yiyeceğiz amına koyayım. Götü mü amı mı görünüyor? Bir şey görünüyor orada.
O şort mu değil mi?
Ne bileyim, bir garipti yani.
O adamlar aç adamları.
Hangi adam?
Yukarı çık.
Ne?
Olmaz, onda da şey var.
Ne var?
Haha, anlayı kaybettik. Hayır, oynayacağım.
Göğüs meme ucu
Ha bunda hiçbir şey yok ama.
Yok.
Onda meme ucu var.
Yanlışlıkla açtım.
Aa, kilitlendim.
Ne olmuş yayında ya? Yayın oynarım.
Kilitlendim lan. Has
Bir şey söyleyeceğim. Bu Resident Evil'dır 7 sana 1000 TL bitirirsen. Ya göreceksiniz ya. Göreceksiniz ya.
Kilitlendim oğlum. Nasıl kastıysam kilitlendim amına koyayım.
Oynayacağım. Oynayacağım. Kilitlendi mi?
Ben can çekişiyorum, sen gülüyorsun ya. Senin daha.
HSN Hasan abi yayınlar, bugün Twitter'da bir hanımefendiyle tanıştım. Ortak noktalarımızdan bahsederken senin yayınlarını izlediğini öğrendim. Hatta oğlu da chatinde VIP'miş. İsmi Sami dedi. Sence ne yapmalıyım?
<laughs> Nasıl yani?
Sami'nin annesi.
Sami'nin ne? Sami'nin ne?
I think you're pretty special too.
Bu değildi lan. Ananı çıkıp götümü elledi. Götümü elledi. Lan siktir lan. Ananı sikerim senin piç. Çıkını sikerim ha. Amına soktum ama. Götümü elledi. Uzaklaş siktir lan.
Ve böyle oyunlar mı var?
Hop hop hop. Yavaş amına oğlum. Biz insanız da bu kadar da değil.
Bu da mı RP? Bu da farklı bir türden bir RP.
Yerinden dikiki. Piç. Sikerim seni ha. Amına kodum sarı cicim.
Playlist yapacağım. Adını da Oğlum dur. Kalkma sakın. Sakın kalkma.
Yayındayız. Gri eşofman giyiyorum. Kalkmaman lazım.
Yapma piç. Karantinadayım, yapma.
Bir kok. Ne yap? Kokla
Ben buna. He o. Vanilya dediğin şeyin biraz daha beyaz olması gerek. Ya
It is bad. Ya kötü. Ne izlesek bilemedim ki. Twitch Türkiye en iyi kareler. Hadi bakalım bir de buradan devam edelim. Ya ben Amerikan dublaj izlemek istiyorum. Vales, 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 Ramos. Saf. Twitch <laughs> komik anlar. Şuna bakalım bir de. Tamam, Vales'e bakıyorum. Bundan sonra Vales'e bakıyorum. Ne bu? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Mic on. Mic off.
Boş, özürlü. Hayır öyle demeyin de şimdi abi. Kendince bir şey yeteneği mi geliştirdi böyle?
Anam göbeğe bak. Bak.
Bir tane hastalık var ya şurada mesela ciğerin miydi? Pardon, kalbin miydi? Biraz çıkık oluyor. Ona benziyor.
Mesajlaşırım. Ne dışarı çıkarım. Dışarı çıktığım zaman yanımda en az 10 tane ışık olur. Kimse beni bilir. Kimseye gül koklamam etmem. Kimseye yan gözle bakmam. Yani her şey yapmış mı adamım? Ve bana bunu yapılır mı kardeşim? Benim gibi adama bu yapılır mı? Yapılmaz. Ve kız bunu bir türlü anlamadı. Dedim ki ben dedim senin çocuğunun babası olabilirim. Dedim bak beni kaçırma. Ha, değerimi bilemem.
Abla 3 bacağım var ama yengeç burcu olduğumu sanmıyorum. Acaba yengeç miyim? Çiğet, ben niye sürekli sizden böyle şeyler çekiyorum ya? Niye?
6 da ay. Aa Ozi 6. ayın kutlu olsun.
Niye Çiğet? Niye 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 niye?
Yaşasın. 6. ayın kutlu olsun. Armut'un şu an çok tatlı olacak artık.
Niye?
Niye gülüyorsunuz hepiniz? Niye hepiniz gülüyorsunuz gene ne oldu?
Saf diriyim yemin ederim.
Pas
Ryan Knight 8. ay.
Saf saf. Ya ben saf değilim.
Sensiz geçen günlerim sabunlu kaldı ellerim.
Sizin aklınız çok şey.
Dön bana bebeğim, nasır tuttu ellerim. Ne yaptın kodumu? Bunu harbiden sevgiline mi yazdın lan? Sonra vay efendim biz niye böyle ayrılıyoruz? Yok efendim biz niye böyle şey yapıyoruz? Ryan Knight. Böyle bir şey yazılır mı oğlum? İnanılmazsın ya. Sensiz geçen günlerim sabunlu kaldı ellerim. Dön bana artık bebeğim. Nasır tuttu ellerim. Bu daha mantıklı oğlum. Oraya artık yerleştirsene ya.
Anam göbeğe bak.
Kötü şiir.
Nasılım babuş?
Oo, dansa bak.
Harbi. Ayakkabılar nasıl? İndi mi çok mu faça? Faça. Kapat. Kapat lan.
Allah bizi apaç dansı.
<laughs> Seni amına koyayım.
Ney? Küfür etme. <laughs> Bu ne be? Aa, ben de yayına girerken böyle bir efekt istiyorum. Ya inşallah bir şey yanmıyordur. Oha, bir şey mi yanıyor? Ha.
Hello. I like to play cave.
Allah'ım bu ne? <laughs> Nar.
Anam göbeğe bak.
Allah. Bak ikisine eyvallahım da üçüncüye çok güldüm ya. Üçüncü nedir abi? Oradan uzuyor bak.
Hemen bir şey kontrol edeceğim arkadaşlar. Bir dakika. Devam ki.
Oy, bunu görmüşsün.
Oy.
<laughs> Sorry diyor ya bir de. Ben korktum.
Yani ben Twitch'e zaten para için başlamadım. Ben başladıktan bir hafta sonra abonelikler falan açıldı.
Ha, ben bunu çok merak etmiştim. Elanur'un niye Twitch'i bıraktığını.
Ben Twitch'e bilmeden başladım. Bir sene oldu bu arada. Bu arada bir sene oldu ve bir sene boyunca şu an chatte gördüğüm insanlar yani hep çoğu neredeyse yanımdaydı.
Kutlu olsun. Kutlu olsun.
Özellikle Kadir, Ogi. Ondan sonra şu an chatte
Şimdi ya ben